Bence de normalde zaten Hanzade'nin yazılması lazım ama niye? Mesela ben de sana bunu sormak istiyorum ki bizim de bir YouTube videomuz gelecek. Bunlar aslında orada da sorar.
Aynen.
Orada, ama gene de şu an bunu soruyorum çünkü herkes görür. Neden Poyraz Hanzade tarafında? Niye o Hanzade'yi yazmıyor?
Poyraz niye Hanzade tarafından yazılmıyor? Yani arkadaşlıklar olmuş olabilir. Bu sizin takımda da var. Ünlüler takımında da var. Mesela herkes herkesle yakın olamıyor. Bazı belirli isimler birbiriyle çok yakın oluyor. Mesela ben takımdaki çoğu kişiyle yakındım. Hepsiyle aram iyiydi. Ama Steven'la mesela daha şeydim. Daha yakındım. Ya aslında daha yakındım değil de Steven'la böyle İstanbul'dan beri hep beraber geldik.
Tamam.
Bizi araçlar evden alırken Steven'la aynı araç bizi aldı. İşte otelde Steven'la aynı odada kaldık. Barakalarda yan yana oturuyorduk falan. Hepsiyle yakınım. Poyraz'la da çok yakındım. Steven'la da çok yakındım. Ayşe'yle de yakındım. Yani ama demek ki Poyraz diğer kızlara karşı Hanzade'yi kendini daha yakın görüyor ki kolluyor.
Tam bir dakika. Tam kol çok yanlış bir şey bence.
Ya yanlış değil bu. Bütün Survivor'larda var yani.
<gasps> Emin, evet onu da şey yaptılar zaten. Öyle bir şey gördüm, caps gördüm. Bu kader, yani Survivor'ın kaderidir. İyiler böyle
Yani aynen. Ya sana şöyle söyleyeyim. Sen kendini yakın hissettiğin birini yazar mısın?
bir dakika. O zaman burada benim şu an elenmiş olmamı hiç tartışmamamız gerekir, anladın? Ve benim bazı şeyleri açıklayacağım. Ben söylemedim. Hani bu yakınlaşma kulisle ilgili. Çünkü oradaki süreçte daha ben neredeyse işte parkura alışmak, oradaki insanlara alışmak, adaya alışmakla ilgili geçirdim o 10 günü. İnsanlarla ilgili gözlem yaptım ve ondan sonra artık başlayacaktı benim serüvenim konuşmak için bence.
Aynen.
O yüzden bu söylediğine katılmıyorum. Yanlış bir şey. Tabii ki onu kollayabilir, destek çıkabilir.
Ya şöyle bir şey oluyor. Sonuçta oradaki insanlar 1,5 ay, ben doğru veya yanlış diye söylemiyorum. Sen benim fikrimi sorduğun için söylüyorum. Oradaki insanlar sonuçta 1,5 aydır beraberler. Orada insanlar dediğim gibi aile oluyorlar. Arkadaşlıktan böyle daha fazla üst konuma geçiyorlar. O yüzden duygusal anlamda birbirlerine çok bağlanıyorlar. O yüzden yeni gelen bir kişinin yazılması bu yüzden doğal.